Şimdi fonksiyondan fonksiyon döndürme, high order functions'a bakacağız. Bu nedir? Bunu aslında biz önceki videolarda gördük ama ismen görmediğimiz için tekrar koymak istedim. Fonksiyonlar bir veri gibi taşınabilir ve geri dönüştürülebilir. Mesela hemen hızlıca yapalım. Def diyelim, selam ver. Alt parantezini koydum. Şimdi bu fonksiyonu, selam ver fonksiyonunu parametreli bir fonksiyon olarak tanımlamak istiyorum. O yüzden parantezlerin içerisine gelip isim yazıyorum. Sonra burada bir iç fonksiyon tanımlayacağım. Diyeceğim ki def mesaj parantez. Bunu da parametresiz bir fonksiyon olarak tanımladım. Ve return olarak string bir değer döndürmesini istiyorum. İsmi döndürsün. Şuradaki ismi burada döndürsün mesaj, mesajı çağırdığımız zaman. Sonra diyoruz ki return mesaj. Şimdi burada ne yaptık? Bir fonksiyon tanımladık. Selam ver adında bir e, fonksiyon tanımladık. Parametreli bir fonksiyon. İçerisinde bir iç fonksiyon var. Mesaj diye. Daha sonrasında burada selam e, e, bu mesaj fonksiyonu ne döndürüyor? Bir değer döndürüyor. String bir değer döndürüyor. Ne döndürüyor? Selam ve isim değerini döndürüyor. İsim değerini nereden alıyor? Üst fonksiyondan alıyor. Dış fonksiyondan alıyor. Ve burada ne yapıyor? Dış fonksiyonda döndürdüğü bir değer var. Bak, dış fonksiyonun scope'u burası değil mi? Dış fonksiyon. Selam verin scope'u burası. Ve selam verin return'ü nerede? Burada. Gördüğünüz üzere bir mesaj döndürmesini istiyor. Mesaj fonksiyonunu döndürmesini istiyor. Return dedik, bir değer döndürür dedik. String değer döndürebilir, integer değer döndürebilir, float değer döndürebilir ve bir fonksiyon da döndürebilir. Aslında bunu e, burada bu şekilde görmeniz gerekli. Fonksiyondan fonksiyon döndürebiliriz. Buna da high order functions denir. Daha sonrasında devam ediyorum. Şimdi burayı hatırlayacaksınızdır. F eşittir selam ver fonksiyonumu yazıyorum. Parantezini kapattım. Ne oldu burada? Bakın ne demiştik her zamanki gibi. Burada bildiğiniz üzere selam ver fonksiyonu parametreli bir fonksiyon ve içerisinde bir isim parametre string değer girmemiz gerekiyor değil mi? Girelim ismi. Hilal diyelim. Şimdi ne oldu burada? Şöyle bir şey oldu. Buradaki selam ver fonksiyonu ben burada ne yaptım? Çağırdım. Çağırdıktan sonra selam ver fonksiyonun döndürdüğü değeri de buradaki f değerine atadım. Selam ver fonksiyonu burada ne döndürüyor? Selam ver fonksiyonuna geldi. Sonra dedi ki burada E, okuyor aşağı doğru fonksiyon içine girip. Diyor ki bir fonksiyon daha tanımlanmış. Selam ver fonksiyonu ama ne döndürüyor? Return mesaj. Peki bu mesaj ne diyor. Aa diyor, mesaj diyor burada tanımlanmış bir fonksiyondur diyor. Yani f fonksiyonu artık burada def mesaj taşır. F dediğimiz zaman buradaki f değeri def mesajı taşır. Yani biz f'i çağırdığımız zaman aslında mesaj fonksiyonunu çağırmış oluyoruz. Şimdi şöyle yapacağız mesela. Print diyeceğiz. Kanıtlayalım bunu size. Parantezi açıyorum. Diyorum ki f. Gördüğünüz gibi ne geldi? Selam Hilal geldi. Şimdi burada selam ver fonksiyonu bir fonksiyonu return ediyor. Bunun adı closure inner function yaklaşımı olarak da bilmeniz gereklidir. Args ve kwargs'lardan devam edelim. Şimdi args nedir? Ne zaman kullanılır? Args sınırsız sayıda parametre almak demektir. List veya tuple gibi davranır args'lar. Eğer fonksiyon kaç parametre alacağını bilmiyorsa burada args kullanılır. Peki ne zaman? Log, logger'larda kullanılır. E, hesaplama fonksiyonlarında kullanılır. Dinamik parametre alan A P I fonksiyonlarında kullanılır. Biz şimdi hızlıca args örneğine geçelim. E, orada daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi diyoruz ki def toplama parantez yıldız. Yıldız koyarız. Bir değişken tanımlarken args'larda başına tek yıldız konulur. Sayılar şeklinde. Neden sayılar dedik? Dedik ki birden fazla parametre alır. Hani buradaki sayılar aslında e, sayılar değişkeni, sayılar args'ı, parametresi. E, kendini bak ne diyor burada? Parameter diyor, sayılar diyor, tuple diyor. Kendini list veya tuple zannediyor. Ama baktığın zaman ben bunu sildiğimde yıldızı bunun üstüne geldiğinde ne diyordu? Parameter sayılar any. Burada tek bir değer verebiliyorduk, değil mi? Ama yıldız koyunca ne oldu? Burası kendini artık bir tuple zannetmeye, bir list zannetmeye başladı ve o şekilde davrandı. Yani birden fazla değer alacağını anladı. İki nokta üst üste koyuyorum. Sonrasında bu sayıların hepsini toplamak istiyorum. O yüzden diyorum ki return sum parantez sayılar değişkenimi buraya veriyorum. Ne kadar değişken gelirse hepsini toplayacak bu fonksiyon. Daha sonrasında bu fonksiyonu ne yapacağım? Şurada scope içerisindeyim. Bir kere sildim. Scope dışına çıktım ve e, top çağıracağım. Önce tanımladım, sonra çağıracağım, değil mi? Ben print'in içerisinde çağırmak istiyorum. Diyorum ki print parantezimi açtım. Nasıl çağırıyorduk? Adını yazarak çağırıyorduk. Toplama. Toplama diyorum. Parantezlerimi tekrardan açıyorum. Ve dedim ki istediğim kadar değer verebilirim dedim. Mesela üç ile beşi verelim. Şimdi çalıştıralım. üç ile beşi topladı. sekiz. İstediğim kadar verebilirim. sekiz verebilirim. altmış beş verebilirim. seksen bir oldu. Devam edebilirim bu araya buraya. doksan altı diyebilirim. seksen beş diyebilirim. iki, üç, bir, yedi.
Demek istediğim burada bu parametre tanımlamasında sayılara yıldız koyduğumuz zaman args oluyor ve sınırsız sayıda parametre alabiliyor. Gel gelelim kwargs'a. E, kwargs keyword anahtar değer çiftleri alıyor ve bir tür e, dictionary gibi e, davranıyor. Hemen örneğine geçelim. Daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Diyoruz ki def kişi bilgisi parantez. Şimdi kwargs'ta args'ta bir tane yıldız koyduk ama kwargs'ta iki tane yıldız koyuyoruz ve diyoruz ki bilgiler. Ve dışarı çıkıp iki nokta koyuyoruz. Daha sonrasında for döngüsü kullanacağım ben burada. For key virgül value in bilgiler nokta items parantez çıkıyorum iki nokta ve diyorum ki print ekrana yazdırmak istiyorum. F-string kullanacağım. Süslü parantez içerisinde key birazcık boşluk. Süslü parantez içerisinde value. Ve ikisinin ortasına da bir iki nokta koyacağım. Şimdi burada fonksiyonumu tanımladım. Ne yapacağım bu fonksiyonu? Scope dışına çıkıp çağıracağım. Ne diyorum? Nasıl çağırıyorum? İsmiyle çağırıyorum öncelikle. Kişi bilgileri diyorum. Kişi bilgisi. Kişi bilgisi parantezimi açıyorum. Sonra diyorum ki bak bilgiler any diyor. Yani e, vermen gerekiyor burada. Bak bilgilerin üstüne geliyorum. Bak diyor ki bilgiler ne diyor? Dictionary. String any. Hani string değer vereceksin. Dictionary'nin ilk parametresi neydi? String key değeri. Tırnak içerisinde alıyorduk. Öbürü de any. İstediğin bir değeri verebilirsin. Float olabilir, e, double olabilir, char olabilir, integer olabilir. İstediğin değeri verebilirsin. Şimdi ben diyorum ki ilk önce şöyle olsun. Ad diyoruz. Eşittir Hilal. Virgül koyuyoruz. Diyoruz ki yaş eşittir yirmi dört. Sonrasında meslek diyoruz. Eşittir A I Engineer. Tamam, çalıştırıyoruz. Şimdi ne oldu? Bakın şöyle oldu. Ben ne dedim burada? Sözlük gibi davranır dedim. Değil mi? Ee, burada ne bu? Ad, Hilal mesela. Bu ne? Key. Bu ne? Value. Yaş, key. Value'su yirmi dört. Ondan sonra meslek ne? Key burada. A I Engineer'de value şeklinde burada tek tek items'ları içerisine, e, tek tek items'ları ekrana yazdırıyoruz. Burada ne dedim? Bilgiler dictionary gibi alabiliyor dedik. Peki bunu ne zaman kullanıyoruz? Fonksiyonlarda operasyonel parametre çoksa A P I, config fonksiyonlarını kullanıyoruz. User input'un değişken olduğu durumlarda kwargs esnekliğine ihtiyacımız olduğunda. Şimdi işlem seç diyoruz. Parantez. İşlem. Bir tane işlem vermesini isteyeceğim parametreli bir fonksiyon. Sonra diyorum ki def hesapla Bu da args alsın. Yani bir liste, bir tuple döndürebilir. Args diyorum direkt. İki nokta üst üste koyuyorum ve diyorum ki if işlem eşit eşit toplamaysa iki nokta ne yapacağız? Return neyle topluyorduk? Sum'la. Sum parantez neyi vereceğiz? Args'ı. Yani gelen değerlerin hepsini toplasın. Ola ki ama ikinci koşul vermek için ne kullanıyorduk? Elif. Ola ki işlem eşit eşit çarpmaysa ne yapsın? İki nokta üst üste. E, çarpım. Çarpım değeri bir olsun. Sonrasında bütün değerleri çarpmak için for kullanacağız. For x in args iki nokta üst üste çarpım yıldız eşittir x diyorum. Ne oldu? Bu args'taki bir listede ne yapıyordu? Tek tek değerleri alıyordu. X tek tek değerleri alıyordu ve çarpıyordu. Her seferinde args kadar dönecek bu for döngü ve her seferinde yeni elemanla çarpacak. Sonrasında şöyle for loop'tan for loop'un scope'undan çıkıyorum ve diyorum ki return çarpım. Çarpım değerini döndürmesini istiyorum. Şimdi daha sonrasında ne yapacağız? Bir de e, hesapla. Şimdi burada iç içe fonksiyon tanımladım ya ben. Ne yapacağım? İç fonksiyona ulaşmak için dış fonksiyonun iç fonksiyonu bir değer gibi döndürmesi gerekiyordu. Dersin başında bunu beraber gördük. Şimdi burada iç fonksiyonun scope'undan çıktım. İç fonksiyonun scope'undan çıktım. Dış fonksiyonun scope'u içerisindeyim. Ne diyeceğim? Return diyorum. Ve diyorum ki hesapla. Tamamdır. Burada hesapla fonksiyonunu, dış fonksiyonu çağırdığımda hesapla fonksiyonu bize çağıracak. Şimdi dış fonksiyonun da scope'undan çıktıktan sonra diyorum ki değişken tanımlıyorum. Topla eşittir. İşlem seçi çağıracağım. Ve işlem seçte diyorum ki toplama. Bir de bunun çarpma versiyonunu yapalım. Sonrasında ne yapıyorduk? Printle topla diyoruz. Parantezimizi açıyoruz. Args'ta ne yapıyorduk? Birden fazla değer verebiliyorduk. üç, dört, üç, dört, beş diyelim. Bunları toplasın. Bir de bunun ee, çarpmasını yapalım. Şurada bir yer değiştirmeyi unutmuşuz. Şurası çarpma olacak. Buraya da çarpma diyoruz. Ve değerleri aynı verebiliriz. Fark etmez. üç, dört, beşin çarpımı altmış. Toplamı da on iki olarak bulmuş olduk.